Şimdi sırada Muradiye ablamızın yapmış olduğu kol böreği mi pidesi mi?
Böreği.
Böreği. Kol böreği var.
Evet.
Şimdi kol böreğini nasıl yapıyoruz? Bunun bir tarifi var herhalde, güzel bir tarifi.
Tarifi var. Önce onu hazırlıyoruz. Sonra süt, yumurta, yağ, zeytinyağı, tuz, kabartma tozu. Hepsini karıştırıp yoğuruyoruz. Hamur haline geliyor. Hazırladık.
Şu hamur oluyor yani.
Evet, bu hamur oluyor. İçi içinde ıspanak, pazı, dalgan otu, maydanoz. Bunların hepsini karıyoruz. Üzerine çökelek, karabiber, baharatlarını koyuyoruz. Karıştırıp yufkayı açıp arasına tepsiye döşüyoruz.
Sonra
Sonra fırına veriyoruz.
o kadar.
Evet.
Ama bunun işi yeni tabii, hamur hazırladığınız için biraz daha kolaylamış ama yeşillikler de hazır zaten.
Evet.
Bunu fırında pişireceksiniz. Ne kadar zamanda pişecek Muradiye abla?
Muradiye kız. Muradiye.
45 dakika.
Kız böreğin adı kol böreği mi?
Sana diyor.
Kol tepsisi mi? Yemeğin adını bilmiyorsun doğru düz. Sen nasıl yapacaksın yemeği?
Kol böreği.
Kol böreği mi?
Evet.
Kol böreği mi diyoruz biz bunu orada?
Evet.
Oo yine geliyor. Elinde sopa var.
İçine koydun çökeleği nereden aldın ben?
Kendimiz üretiyoruz.
Kendiniz üretiyorsun. Bu da şey bakın bunun kıvamı nasıl olmuş?
Kulak memesi.
Kulak memesi kıvamı
Yumuşaklığı. Evet.
Kimin kulağı?
aferin. Gel. Muradiye'nin kulağıysa yandık. Bu yenmez. Muradiye'nin kulağının memesi kıvamındaysa bu yenmez. Otu iyi yıkadın mı otu?
Çok lezzetli olur. Yıkadım. Çok güzel yıkadım, evet.
Yıkadın mı? Ha, böreğe benzerse ot da o da yenmez. Neyse dikkatli dinle dikkatli.
Görüşürüz.
Ben dinliyorum, dinliyorum.
Tamam dikkatli dinle dikkatli.
Tamam abla. Tamam dinliyorum.
Muradiye ablam kol böreği yapıyor. Tabii her yemeğe maydanoz olan seyirci abladan fırsat bulabilirse. Muradiye abla önce güzelce hamurunu açıyor. Sonra da ıspanak, pazı, dalgan, maydanoz otlarına çökelek de ekleyip bir güzel iç hazırlıyor. Lezzeti şimdiden belli. Hemen pişse de yesek.
Şimdi en son Rukiye teyzemin yapmış olduğu tatlı var. Rukiye teyzem. Nasılsınız?
İyiyiz. Siz nasılsınız?
Vallahi ben de iyiyim. Sizi gördüm daha da iyi oldum. Şimdi bugün ne yapıyoruz biz tatlı olarak? Kalbura bastı yapıyoruz.
Kalbur bastı yapıyoruz.
Ama kalbura bastı birçok yerde var. Sizinkinin özelliği, farkı ne sizin kalbura bastının?
Bizimkinin özelliği köyde olduğundan güzel.
Öyle mi?
Ha, çok güzel.
Peki nasıl yapıyorsunuz?
İşte yumurta katıyoruz. Önce yağ, yoğurdunu katıyoruz. Yağsını katıyoruz.
Yoğurt, yağ, yumurta,
Yumurta, soda,
soda, kabartma tozu.
Rukiye kız.
kapatma tozu.
Rukiye.
Kulak verdi.
Rukiye.
Efendim.
Oraya kattın yoğurt, inek yoğurdu mu koyun yoğurdu mu?
İnek yoğurdu.
Keçi yoğurdu mu hangisi?
İnek yoğurdu.
İnek yoğurdu.
Ha.
Koyun yoğurdu yok muydu oraya katacak?
Yine geliyor.
Yoktu.
Yok muydu kız? Koyun yoğurdu katmasının lezzetli olur mu?
Koyunumuz yok. Olur, çok tatlı olur değil mi?
İyi hadi bakalım görelim. İyi olmazsa sonra karışmam ha.
Herkesin.
Dikkatli bak dikkatli. Ne yoğurdu kattığına iyi bak. Öyle sunuculuğa benzemez bu.
Evet, bunu karıştırdıktan sonra ne yapıyoruz?
Karıştıktan sonra kalbur bastı yapıyoruz. Kalburun üstünde. Bu cıvıdı, un az geldi bunun.
Un az geldi. Ya ayarlayamadın ya. Ya sen daha evvel yaptın mı hiç bunu?
Yaptım, yaptım.
Ben anlamam, cıvık cıvık olur, bütün jüriye rezil olursun ha. Biraz un bulalım.
Rukiye, onu ayarlayamadın mı kız?
Ayarlayamamış ununu.
Ama ne bilir ki o zaten kalbura bastı ona niye kalbura bastı yaptırdın ki?
Çok güzel, çok güzel yaparız, çok güzel.
Düz çorba yapamaz o.
Yok yok.
Yapar yapar, çok hünerlidir. Aman boş ver.
Yapar yapar
Ve o ne iyi yapanları gördüm bırak.
Bak bak ne diyor?
Ne diyor?
Seni çorba diye yaparız biz kalburbası diye de.
Ben o kalbura bastıyı alırsam konuşturtma beni şimdi çorba diye.
Un az geldi, o da gelsin olur mu?
Gel yapalım.
Bakkaldan alalım istersen. <laughs> Tamam, siz nasıl biliyorsanız öyle yapın, ben kaçıyorum. Haydi. Yoksa bu kadın yine gelecek buraya.
Son yarışmacımız Rukiye abla kalbura bastı tatlısı yapıyor. Hamura şeklini vermek için tatlıyı kalbura basıyorlarmış. Cevizini de unutma Rukiye abla. Bizim jüri bahane arıyor zaten. İpuçları benden, kazanmak senden.
Hanımlar, sizleri yemeklerinize baş başa bırakıyorum. Süreniz işlemeye devam ediyor. Daha 1,5 saatiniz var neredeyse. Rahat rahat yavaş yavaş yaparsınız.
Buyurun.
Bu ne abi, hayırdır?
Köyümüzün böyle toplantılarında şekerimiz.
Gel abi şöyle bir gel hele bir gel. Bu ne abi? Allah döküldü şeker. Şeker mi?
Evet. Düğün derneklerimiz, eğlencelerimizi
Çikolata abi, bu şeker diyorsun, çikolata çıkıyor içinden. Beni mi kandırıyorsun ya? Ben şimdi sana nohut yerine kuru fasulye versem hoşuna gider mi ya?
<laughs> gitmez.
Ben çikolata yiyor muyum acaba? Bir sor bakalım ya. Şeker çikolata. Bunu ne yapacağız şimdi, dağıtacak mıyız herkese?
Evet, evet.
Al bakayım. Ha, kolonya da mı var? Dur kolonya da ben alayım. Oh.
Bu şekerleri kime getirdiler?
Ben...
Ha? Kime geldi bu şekerler? Ha?
Misafirlerimize
Misafirler iyi.
Bak şuradaki teyzelere dağıttınız mı?
dağıtacağız.
Ha, iyi hadi bakayım ben alırım.
Teyze sen burada dağıt, sonra teyzelerin oraya gel. Ben bir teyzelerin oraya gideyim.
İyi hadi bakalım.
Tamam.
Ben aldım şekerimi, sen de ver onu.
Seyirciler şekerlerini yesinler, yarışmacılar yemeklerini yapa dursunlar. Ben de köyde biraz gezeyim. Neler var neler yok bakayım, değil mi?
Teyzeciğim hayırdır? Orada biz toplanmıştık, sen gelmişsin bu tarafa. Ne yapıyorsun burada?
Beni buraya getiriverdiler.
Kim getirdi?
O oğlanın biri.
Allah Allah. Ne yapmaya getirdi? Bunları yap diye mi getirdi?
O burada oturtsun bu dedi.
Allah Allah. Sen bunları yapasın diye mi acaba?
Bunlar işte ben orada duruyordum. Benim böyle buraya sürgün ettiler.
Sen onları bana göster, ben onları söyleyeyim. Bu ne yapıyorsun sen şimdi?
Şimdi ben bunu bebeklere sarınırız.
Şimdi
Her şeye yarar bu.
bunu ne yapıyorsun? İki tane sopa dikiyorsun.
Çaya
İpleri böyle geriyorsun.
geriyorum.
Sonra kemer gibi kuma şey yapıyorsun, düzüyorsun onları.
Ha ha.
Bunu şimdi kaç metre yapacağım böyle?
Ben üç kulaç derim.
Ne kulaç nasıl oluyor?
Böylesi.
Bu nasıl oluyor bu? Bir tane mi oluyor?
Böyle şey kulaç derler, böyle şeye yarım kulaç derler.
Ha.
Sana bunu eşek derisinden biz öyle toprağa gömeriz, böyle kazık gibi olur, böyle dokuruz. Böyle bu çarpanı deriz. Bu
Bir dakika şimdi anlamadım. Eşeğin derisini gömüyorsun.
ha iyileriz. Tuzunu muzunu kapatırız. Oradan meydana çıktım böyle bununla ısı demirle delerler, böyle örme dokuruz.
Bu eşek derisi mi?
Ha.
Eşeğin adı neydi?
Eşeği bilmiyorum ayrı.
Allah Allah. Sen ben anlamadım ablacığım seni sen. Hayvan mayvan dolduruyor mu?
Evde hayvanım yok benim.
Yok mu?
Yok. Bir kişiyim ben.
Öyle mi?
Hayır.
Tek başına.
Tek Vay vay yaş çok.
Yaş kaç? Ne kadar çok mesela? En son kaç olur?
Öyle. Öyle hesabını bilmem ben.
60 iyi mi?
Var.
Kaç? 82 mi?
80 yoktur. Oğlum bilir belki ne daha oğlan benim.
Sen bilmiyorsun yani. Bak teyze diyor ki 82 yaşında diyor.
Ben bilmem. Cahilim ben. Okunmadım hiç böyle.
Ablanın yaşını mı büyütüyorsun abla sen de gençleşeceğim diye?
Oğlum okumadık, bal güttük, kirmen erdik.
Öyle.
Bunu da okudum işte, benim işim bu.
Bu hep bundan mı yapıyorsun?
Bununla bak.
Şimdi yemek yarışması yapacağız. Sen de kalk oraya gel. Yorulmuşsundur bütün gün.
Dur yemek işine gidemem.
Niye?
Verirsen yerin, niye vermezsen git.
Sen gel, sen gel. Yemeği yeriz tamam mı? Yemek hazırladık sana.
He?
Yemek hazırladık sana.
Kime verecek o?
Sana işte.
Sağ ol oğlum öyleyse.
Teyzemin elindeki garip aletin adı çarpanaymış. Bebeklerin kundaklarında, sepetleri, çuvalları taşımakta ve daha birçok işte kullanılabilen kuşaklar dokuyormuş teyzem. Doyranlı köyünün hamarat teyzeleri iş başında. Benim bu işi öğrenmem için bir fırın ekmek yemem lazım. En iyisi yarışmaya döneyim de en lezzetli yemeği yiyerek işe başlayayım.
Efendim merhabalar. Teyzem de jüri başkanı gibi oturdu buraya zaten hepsinde. Hepsinin başı. Evet. Şimdi 4 tane de yarışmacımız var. Artık başlayalım yarışmaya. Ben yarışmacıların yanına gidiyorum ablacığım. Hazır mıyız? Hadi bakalım.
İlk yarışmacımız Güldane ablanın maharetli elleriyle bir çırpıda yaptığı topalak yemeğini jüri üyelerine sunuyorum.